Bugün bu seviyeye geçmeye çalışıyoruz. Evet, buradan geldik, şöyle gidelim. Buradan böyle merdiveni çıkacağız. Orası seviye aşırı zor. Ben yapamadım, kaç saatte uğraştım. Şimdi checkpoint'i alalım. Şöyle gelelim buraya. Gel sen de hadi. Hadi hızlı. Tam buraya geliyoruz. Buradan çekiliyoruz, bekliyoruz. Tam burada koş. Buradan böyle geliyoruz. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şuradan şöyle tamam. Buradan böyle kapıyı da geldik. Tamam, burası çok zor işte. Burada deneyeceğiz. Yapmaya çalışacağız. Allah. Tamam, geldik. Ağır çekim alıyor bazen. Tamam. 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 Şuraya tırmanırsak. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Gel çabuk gel. Çabuk gel. Tekrar deneyeceğiz. Tekrar. Tekrar. Hadi bari bu sefer olsun. Evet. Olmadı. Gelir gelmez olmadı. Neyse, şimdi olacak. Gel bakalım. Tamam. İlk yere yaptık. O da var. Tamam. Gitti, gitti, gitti. Tamam. Geçtik buraya da. Çabuk gel. Çabuk gel. Tamam. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çak. Neyse, tekrar, tekrar. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şöyle çekilelim, buraya da gelelim. Çabuk gel. Çabuk gel, çabuk gel. Bu son deneme artık. Arkadaşlar aşırı zor. Bazenleri ağır çekimi alıyor zaman alması için. Tamam. Tamam, çok iyi. Bu sefer yapayım. Bu sefer yapayım. Hadi arkadaşlar, bay bay. Kanala abone olmayı da unutmayın.